Merhaba, bugün birinci bölümdeki bazı soruları çözmek istiyorum. Sadece birkaç tane çözeceğim ama önemli olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olur. Öncelikle birinci sorumuz molekülün formal yükünü hesaplayın. Bu normalde genel kimya sorusu ama tabii ki önemli, bunların bilinmesi lazım. Öncelikle formülü söyleyeyim. Mesela bir formal yük hesaplayacaksak Fy diye yazıyorum. Formal yük. Dış yörüngedeki elektron sayısı eksi bağ yapmamış elektronlar eksi bağ yapmış elektron sayısı bölü 2. Yani tam yazamadım ama umarım faydalı olmuştur. Şimdi örneğin ben kükürtü yani S'nin formal yükünü hesaplamak istiyorum. Formal yük S yazacağım. Ve burada bir periyodik tablo var. Bu periyodik tabloyu boşuna koymadım. Çünkü S'nin dış yörüngedeki elektron sayısını bilmemiz gerekiyor, değil mi? Şu sayıyı bilmemiz gerekiyor. S'de 16 elektron var. Kısacası 2, 8, 6 şeklinde sıralayabilirim. Dış yörüngede 6 elektron var. 6 eksi bağ yapmamış elektron sayısı kaç? 0. Gördüğünüz gibi bütün hepsi bağ yapmış. Boşta elektron yok. 0. Eksi bağ yapmış elektron sayısı bölü 2. Onu da yazalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 bölü 2. Bu da 6 eksi 0 eksi 6 yapar. Cevap 0'dır. Başka bir molekülü, atomu hesaplayalım. Mesela oksijeni hesaplayalım. Ama hangi oksijen olduğu önemli. Şu oksijen olsun. Tamam mı? Hatta bunu da maviyle çizeyim. Hangisi olduğu belli olsun diye. Mavi oksijenin formal yükü nedir? Oksijene bakıyorum. Periyodik tabloda 8 elektronu var. Elektron dağılımı 2, 6 şeklinde olur. 6 elektron dış yörüngede var. Kaç tane bağ yapmamış elektron sayısı var?
2, 4, 6. 6 tanesi de bağ yapmamış. 2 tane elektron da bağ yapmış. 2 bölü 2 eksi 1. Şaşırdık mı? Aslında şaşırmadık. Çünkü Lewis nokta yapısında zaten burada bir eksi yük gösterilmiş. Cevabın eksi 1 çıkacağını zaten ilk başta biliyorduk aslında. Ama ben söylememiştim. Diğer bir oksijeni hesaplayalım. Bu da mesela sarı oksijen olsun. Tamam mı? Formal yük. Sarı oksijen. 6 elektron var. Hesaplamıştık. 6 elektronu yazıyorum. Eksi bağ yapmış elektron sayısı. Maviyle göstereceğim. Şu ilk mavi, bu da ikinci mavi. Değil mi? 2, 2. Pardon, bunlar bağ yapmış elektronlar. Bağ yapmamışlar bu ikisi. 1, 2, 3, 4. 4 tanesi bağ yapmamış. 4 tanesi de bağ yapmış. 4 bölü 2. Cevap 0 çıkar. Gördüğünüz gibi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Karbonu da siz hesaplayın isterseniz. Burada yarım kalmadı. Bu soru için bu kadar. Sanırım yeterli. İkinci soruya geçelim. Yani bu arada bunlar kitaptaki sorular. Bu 1.35. soruydu. Bu da 1.31. soru. Bir buradaki bölüm sayısını ifade ediyor. 35'te sorunun sayısı, yani bu 35. soru. Her soru şık şık. Kitaba bakabilirsiniz. Soru şu şekilde: verilen bileşik çiftleri farklı bileşik mi yoksa yapı izomeri mi? Öncelikle buna bakalım. Mesela burada bir tane karbon var. Burada bir tane karbon var. Değil mi? Burada iki hidrojen var. Burada ama 1, 2, 3 tane karbon var. <clears throat> Bu ikisinin izomer olması mümkün değil. Bunlar kesinlikle farklı bileşik. Sebebi ise kapalı formülleri tamamen birbirinden farklı. O yüzden izomer olma ihtimalleri burada kesinlikle yok. B şıkkına bakalım. Burada bir tane karbon var. Burada bir tane karbon var. Burada karbon var. Burada 3 tane hidrojen var. Burada da 3 tane hidrojen var. Burada bir tane hidrojen var. Burada bir tane hidrojen var. Ve bir tane de klor bağlanmış. Şimdi aynı şekilde diğer molekülü bunu yazmak istiyorum.
Klora CH2 bağlanmış. Sonra bir tane CH bağlanmış. Hidrojen şöyle yazayım. İki tane de metil bağlanmış. Bu durumda bunlar aynı moleküller. Bunlar da izomer değil. Çünkü ben bunu bu şekilde yazabilirim. Ve bu iki molekül birbiriyle tamamen aynı olur. Bunlarda bir fark yok. Bunlar aynı molekül ya da bileşik. Bu arada buradaki mi ayrı yazılır. Onu da düzeltelim. Bu arada yapı izomerini ben kendim çevirdim. İngilizcesi Constitutional Isomers. Organik kimyanın Solomon'un 12. edition'ı ya da 12. baskısı. Aklınızda bulunsun. Ben de Türkçesi olmadığı için İngilizcesini kullanıyorum şu anda. L şıkkında şöyle bir soru vardı. Bu iki molekül birbiriyle aynı mı? Ya bu da L şıkkı, yani aynı şeyi soruyoruz. Yapı izomeri mi yoksa farklı mı? Birincisi ben atomların bağlanma düzeninin farklı olmasını bekliyorum. Değil mi? İzomeri öncelikle belki bir tanımlamamız lazım. Yani atomların bağlanma düzeni farklı ancak kapalı formülleri aynı olan bileşiklere bakmak istiyorum. Yani kapalı formüller aynı olabilir ancak bağlanma şekilleri farklı olmalı. Şimdi burada tabii ki direkt olarak şeyleri saymam lazım. Karbon, hidrojen, oksijen sayısı hiç olmazsa L şıkkı için. Burada iki tane hidrojen var. Burada iki tane hidrojen var. Burada iki tane hidrojen var. Toplam 6 hidrojen var mesela burada. 3 tane karbon var. 1, 2, 3. 3 karbon var. 6 hidrojen var. Bir tane oksijen var. Bunun için 1, 2, 3 hidrojen var. 1, 2 hidrojen burada var. 1, 2, 3 tane de burada var. Toplam 8 hidrojen var. 3 tane karbon var. Değil mi? 1, 2, 3. Bir tane de oksijen var. Bunların izomer olma ihtimali yok. Bunlar da kesinlikle farklı bileşik.
Soru 1.39. Bize bir tane molekül vermiş. Ve soru bize diyor ki bu molekülün izomer şeklini çizin. Ancak işimiz kolay çünkü ok yönlerini vermiş. Bu elektronlar buraya gidecek, bu elektronlar buraya gidecek, bu elektronlar buraya gidecek, bu elektronlar da buraya gidecek. İzomer nasıl çizilir? Çok basit. Eğer bu iki elektron buraya giderse birincisi N artı kalır. Formal yükünü hesaplayabiliriz. Hatta hesaplayalım. Şu an elektronlar gitti. Artı mı kalır diye düşünüyoruz. N'de 7 tane elektron var. Değil mi? 2, 5. 5 tane valence elektron var. Formal yük nitrojen. Bağ yapmamış elektron sayısı 0. Eksi bağ yapmış elektron sayısı bölü 2. 8 bölü 2 4 artı 1. Nitrojen üzerinde bir artı yük oluşacak. Altıgen halkamız duracak. Şu elektronlar, o sarıyla gösterdiğim kenara gidecek. Şu kenara, bir üst kenara gidecek. Yandaki elektronlar, diğer şu ikisi çift bağ yapacak karbonla yaptı. Karbondaki elektronlar da oksijenin üstüne gidecek ve eksi yük oluşturacak. Ve bu da böyle kalacak. Yani formal yük yer değiştirmiş oluyor. Nitrojendeki formal yük sıfırdan artıya çıkıyor. Oksijendeki de sıfırdan eksi 1'e düşüyor. Kısacası rezonans yapımız bu oluyor. İsteyenler soruya kitaptan da bakabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur.